Atrial septostomi ve mitral balon valvüloplasti nasıl yapılır? Hasta ve malzeme hazırlığı. İlk transseptal kalp kateterizasyonu 1959'da Ross ve Braunwald tarafından yapılmıştır. Mitral balon valvüloplasti işlemi 1984'te Inoue tarafından tanımlanmış ve uygulanmıştır. Usulünce yapıldığında işlemin teknik başarısı %100'e yakındır. Başlangıçtan günümüze kadar atrial septostomi gereken işlemlerin sayısı çoğalmış ve günümüzde en az 8 tane işlemin yapılabilmesi için başlangıçta atrial septostomi yapılması gerekir duruma gelinmiştir. Transözofajiyal ekokardiyografi işlemi mitral balon valvüloplasti işlemi öncesinde aynı gün yapılmalıdır. Bu kurala istisnalar getirmek doğru değildir. Trombüs yokluğundan emin olunmalıdır. Sol atrial apendikste organize trombüs varlığında mitral balon işlemi tecrübeli merkezlerde yapılması doğru olur. Mitral balon işlemi cerrahi sterilizasyon şartlarında yapılmalıdır. İnfektif endokardit profilaksisi olarak işlem öncesi 2 gram sefazolin intravenöz uygulanır. Her iki kasık boyanarak hasta hazırlanır. Sağ kasıktan common femoral vene girilir. Balon kateter sağ kasıktan gönderilir. Sağ femoral venden girildiğinde vertebranın sağ tarafında inferior vena cava'nın yer alması nedeniyle kalbe daha düz bir hat yoluyla ulaşılmış olur. Pigtail kateter sol kasıktan gönderilir. Cilt altı tüneli kısaltmak amacıyla Seldinger iğne 60 derece açıyla girilir. Mitral darlığı hastasının kliniğini belirleyen sol atrium basıncı ve transmitral gradienttir. Kateterizasyon yapılır. Pulmoner kapiller wedge basıncı ile sol ventrikül end-diastolik basıncı arasında mitral kapak seviyesinde 9-10 mm civadan daha fazla bir gradient olduğu teyit edilir. Günümüzde mitral gradient ölçümünde ekokardiyografi tercih edilir duruma gelmiştir. Eko ve klinik veriler uyumsuz olduğu takdirde kateterizasyon yapılmalıdır. İşleme başlarken sağ anterior oblik 30 derece ventrikülografi yapılır. Ventrikülografide mitral yetersizliğinin derecesi belirlenir. Mitral anular kalsifikasyon olup olmadığı tespit edilir. Diastolik karede mitral anulusun orta noktası belirlenir. Ventrikülografi sonrasında pigtail kateter heparin yapılıncaya kadar desenden aortada bekletilir. 1984'te ilk uygulandığında kullanılan mitral balon günümüze kadar değişiklik göstermemiştir. Mitral balon kateterin ders sırasında da konuşacağımız kısımları V konnektörü, uzun portu ya da vent portu, inner tübü, kısa portu ya da balon şişirme portu, direksiyon ya da yönlendirici stile, siyah dilatör, germe stilesi ve kıvrık tel sistemin parçalarıdır.
Mitral balon valvüloplasti işleminin önemli bir komplikasyonu tromboembolik olaylardır. Antikoagülasyon son derece önemlidir. Sol atriuma giren tüm malzemeler saf heparin ile silinir ve lümenlerinden heparin geçirilir. Mullins sheet dilatörü, Brokenbrough iğnesi, kıvrık tel, direksiyon, germe stilesi, siyah dilatör, balon kateter heparin ile muamele edilerek hazırlanır. Hastaya uygulanmak üzere de kilograma 100 üniteden heparin hazırlanır. Başlarken balon şaftının havası çıkarılmalıdır. Balon ucu aşağıda, port yukarıda olacak şekilde tutulur. Balon kateterin uzun portundan kuvvetli şekilde salin verilerek lümendeki hava çıkarılır. Uzun portun vanası kapatılır ve enjektör ayrılır. Balon kateterin uzun portuna 2 cc'lik bir Luer lock enjektör bağlanır. Balonun havasının çıkarılması ve volümünün ayarlanması gerekir. Balon şişirme enjektörü 1'e 4 opak salin karışımı ile hazırlanır ve kısa porta bağlanır. Balon ucu aşağı sarkıtılmış şekilde balon şişirilir ve aspire edilir. Hava bırakılmaz. Şişirme enjektörü ayrılır, volüm kontrol edilir ve tekrar kısa porta bağlanır. Enjektördeki volümün tamamıyla balon şişirilir ve kompas ile ölçülür. İstenilen ölçüye gelinceye kadar uzun port vanası açılarak fazla sıvı Luer lock enjektöre doldurulur. Balon şişirme enjektörü sonuna kadar aspire edilerek balon içi negatif basınçlı şekilde vanası kapatılır. Balonun gerdirilmesi ve inceltilmesi gerekmektedir. Germe stilesi inner tüpe takılır. Inner tüpün sadece hubu tutularak germe stilesi sonuna kadar itelenir ve sıkıca vidalanır. Takiben her iki hub birlikte tutularak sonuna kadar itilir ve inner tüpün hubu V konnektöre kilitlenir. Bu işlem sırasında güvenlik olması adına balonun distal mandreli yerinde tutulabilir. Artık balonumuz kullanmaya hazırdır.